Arkadaşlar Clio 5 polen filtresi nasıl değiştirilir onu göstereceğiz size. İlk önce şuradaki fitili alıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle bir aparatla burayı kırmadan güzelce açıyoruz. Burada airbag'in kablosu var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Başına bir iş gelmesin. Şimdi sonrasında şöyle göstereyim. Torpidoyu açalım bir. Şuradaki plastik parçayı söküyoruz. Şuradaki plastik parça için yine bu plastik aparatı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu plastik parça söküldü. Bu plastik parça söküldükten sonra bunu hafiften oturtayım, oynamasın. Şimdi arkadaşlar bir de şu yandaki plastik parça var. Onu da şuradan alıyoruz. Bu parçayı da arkadaşlar üstlerini söktükten sonra bu şekilde çekiyoruz, çıkıyor. Şuradaki parça biraz zorladı. Videoda ufak bir oynama yapacağız. <laughs> Şuradaki parça biraz zorladı arkadaşlar. Sonrasında şurada iki tane vidamız var. İki tane de sol tarafta vidamız var. İçeride vida var mı? İçeride vidamız yok. Sonrasında arkadaşlar torpidomuzu çekiyoruz. Torpidomuz geliyor. Torpido geldikten sonra burayı çıkartmayı unutmayın. Kopmasın. Evet. Torpidoyu çıkarttıktan sonra polen filtresine ulaşıyoruz arkadaşlar. Polen filtresi şurada arkada, şuradaki boşlukta kalıyor arkadaşlar. Yani şu bölümde kalıyor. Buradan çekip onu değiştiriyorsunuz. Yenisini takıyorsunuz. Polen filtresi burası. Ekstra fotoğrafta koyarız.